Günaydın, günaydın. Ahmet Taşpınar ben efendim. Bugün ekonomi haberlerinden bir demet sunacağız size. Ee, haberimiz neyle ilgili? Tüm küresel dünyayı etkileyen krizle ilgili. Ee, büyük araba üreticisi Honda ile ilgili bir haberimiz olacak. Daha fazla uzatmayalım, haberlere girelim efendim. Buyurunuz. Honda could be set to close its Swindon plant in twenty twenty-two, putting three thousand five hundred jobs at risk according to reports. Honda iki bin yirmi iki senesinde Swindon'daki o plant'i tabii ki e, bitki diye çevirmeyeceğiz, fabrikasını kapatmayı, şimdi bakın burada be set to ifadesi var. O set to işe koyulmak, yani hazırlığını yapmak diye çevirebiliriz. iki bin yirmi iki senesinde Swindon'daki fabrikasını kapatmaya hazırlık yapıyor olabilir. Virgül verb ing ki bu da veya ve diye çevirebiliriz ve bu veya ki bu da üç bin beş yüz işi risk altına alacak. Yani üç bin beş yüz kişi işinden olabilirmiş. Raporlar bu yöndeymiş arkadaşlar. Yapı analizi yapıldığında could ifadesi may ve might yerine hiçbir anlam farkı olmadan olasılık formatıyla gelebilir. Set to işe koyulmak diye söyledik. Elimizdeki be set ifadesine bakalım. Could be set'te pasif bir dizilim var. Pasif dizilimin ardından gelen close fiilinin to verb sıfır şeklinde kullanılmasının formatı açıklanıyor esasında. Pasif bir dizilimden sonrasında to verb sıfır, to be verb üç, to have verb üç ya da to have been verb üç aktif, pasif, eş zamanlı, farklı zamanlı olarak e, farklılık göstererek kullanılabiliyor. Virgül verb ing ki bu da ya da ve diye çevirdik. At risk yerine ki e, okuduğumuz metinde put at risk şeklinde beraber kullanılıyordu. Tehlike altında diye çevirdiğim bu dizilimi in danger ya da in jeopardy şeklinde kullanabilirim. Last year, the Japanese car maker made one hundred sixty thousand vehicles at the U K factory, its only manufacturing site in the E U. Geçen yıl Japon araba üreticisi, burada Honda'dan bahsediyoruz, İngiltere'deki fabrikasında yüz altmış bin araç üretmişti. Ki burası, bu fabrika, İngiltere'deki bu fabrika, dikkat ederseniz Honda'nın Avrupa Birliği'ndeki tek üretim bölgesiymiş arkadaşlar. Last year'ı gördük. Last year'le beraber pointed time in the past olarak e, nitelendirebileceğimiz bu dizilimi verb iki made ile örtüştürdük. Ve virgülden sonrasında gelen o kırmızıyla belirttiğimiz kısım, dikkat ederseniz bir noun phrase ve adjective clause kısaltması mevcut esasında burada. Burada which is its only manufacturing site in the E U ifadesini kısaltmışız. Adjective clause kısaltmasında be fiilini direkt atabilme hakkına sahiptik. Relative pronoun'la beraber, which, who ve that'le beraber.
Local M P Justin Tomlinson says the decision is not related to Brexit, a claim refuted by workers, but instead comes amid global trade tensions. Şimdi bu cümle çok önemli bir cümle. O Member of the Parliament ifadesinin kısaltması var dikkat ederseniz. O bölgenin e, parlamento üyesi, milletvekili Justin Tomlinson demiş ki bu karar is not related to Brexit. Brexit'le bağlantılı değil. Atlayalım dikkat ederseniz, o tireleri atlayarak bakalım. But instead, not but yapısını bir görelim. Not, e, but instead comes amid global trade tension. Nedir bu? Küresel ticaret gerilimleri içerisinde geliyor. Peki içerideki a claim refuted by workers kısmı nedir? Bu işçiler tarafından çürütülen bir iddia. Ha, demek ki milletvekilinin iddiası dikkat ederseniz çalışanlar tarafından kabul edilmiyormuş. Bir de yapılara bakalım. Not but yapısı. Unutmayalım, burada but'ın devamında instead rather gelerek olaya vurgu katabilir. Aynı zamanda but'ı atarak not instead veya not rather şeklinde kullanılabiliyor. Related to ifadesi to prep'ine dikkat edelim. Aynı zamanda with prep'i de kullanılabiliyor burada ve refuted ifadesi de which is refuted şeklindeki kısaltma. Ki esasında tirenin devamında which is a claim, which is refuted veya which has been refuted şeklinde e, kısaltlı, kısaltmanın uzun halini söylemiş olalım. Peki son cümlemize geldik. Rival Nissan announced last week it would no longer build its X-Trail Sport Utility Vehicle in Sunderland. Peki, rakip Nissan, yani bizim e, araba üreticimiz olan Honda'nın rakibi olan Nissan geçen hafta bir duyuruda bulunmuş. Demiş ki artık Sunderland'de X-Trail Sport Utility Vehicle, biz bunu S U V diye kısaltarak e, araçlarımız için kullanıyoruz. E, Jeep'in bir e, küçük formatı, modeli diye düşünebiliriz. Artık bu modelini üretmeyeceğini duyurmuş ve dikkat ederseniz burada no longer'ı artık diye çevirdik, cümleye olumsuz anlam kattı ve e, bazen would'da takılabiliriz. Buradaki would ifadesi announced past'ının ardından, orada last week'in devamında bir that var, görüyorsunuzdur onu. Noun clause içerisinde dikkat ederseniz e, would'u past olarak kullandık. Bugünkü haberimiz Honda ile ilgiliydi. Dünyayı etkileyen ekonomik krizle ilgiliydi efendim. Ee, bir sonraki haberimizde bir sonraki sabah görüşmek üzere. Modadil'den hoşça kalınız.